Fırtınadan kaçtılar ama tekne kıyıda su aldı. Hatay'ın İskenderun ilçesi körfezinde balık avlamaya çıkan ve açıkta fırtınaya yakalanan amatör balıkçıların tekneleri mendireğe yanaştırılamadan su aldı. Edinilen bilgilere göre amatör balıkçılar tekneyle dün gece İskenderun körfezinde balık avlamak üzere açıldılar. Havanın bozması fırtınanın çıkmasına yakın teknelerini kıyıya yönelten amatör balıkçılar Pirinçlik Büyükdere Balıkçı Barınağı yakınlarına geldiklerinde dalgalarla boğuşmak zorunda kaldılar. Tekne kuvvetli dalgalar yüzünden Büyükdere barınağına, mendireğe yanaştırılamadı. Amatör balıkçılar zor anlar yaşadı. Dalgayla mücadele eden 3 amatör balıkçının teknesi bir yere sabitlenememesi nedeniyle su aldı ve zarar gördü.